Altın oran. Leonardo Pisano Fibonacci. Avrupa ve Batı'da matematikteki onlu sayı sisteminin kullanımının tarihi bin iki yüzlü yılların başında başladı denilebilir. Sebebi ise bu yıllara kadar kullanılan Roma rakamlarının ve matematiksel hesaplamaların yerine Leonardo Pisano Fibonacci tarafından yazılan Liber Abaci'nin yani Abaküs kitabının basılarak Avrupalı ve Batılı matematikçiler tarafından büyük takdir görerek matematiğin olduğu her alanda kullanılmaya başlamasıdır. Leonardo Pisano'nun hayatı ile ilgili bilgi pek fazla değildir. Fibonacci olarak anılan Leonardo Pisano İtalyan asıllı ve Pizalıdır. bin yüz yetmiş doğumlu olan Fibonacci e, lakabının anlamı Bonaccio'nun oğlu demektir. Babasının lakabı olan Bonaccio, İtalyanca ahmak anlamına gelmektedir. Bonaccio, Avrupa matematik tarihini değiştirecek olan kitabı Liber Abaci'yi Kuzey Afrika'nın bir liman kenti olan Bakü'de, bugünkü Cezayir'in Bikaye kentinde yazmaya karar vermiştir. Çocukluğu sırasında Pizalı bir tüccar olan babası Gaglielmo, bu Bakü'deki Pizalı tüccarların başına yönetici olarak atanmıştı. Babası burada Leonardo'yu Arapların kullandığı daha kolay matematik hesaplama e, tekniklerini öğrenmesi için Müslüman olan Arap bir matematik hocasından ders almak amaçlı göndermeye başlamıştır. Fibonacci daha sonraları Liber Abaci'de anlattığı otobiyografisinde dokuz Hint rakamı sanatını öğrenmekten büyük keyif duyduğunu anlatacaktır. Fibonacci, Mısır, Suriye, Yunanistan, Sicilya ve Bizans'a yapılan e, ticari amaçlı gezilere katılmış ve buralarda uygulanan farklı sayı sistemlerini ve hesap yöntemlerini öğrenerek uygulamaya başlamıştır. Ama hiçbiri Fibonacci'yi Hint-Arap sayıları ve tekniğiyle yapılan matematik kadar heyecanlandırmamıştır. Fibonacci'nin Liber Abaci'si ilk yayınlandığında Hint-Arap sayılarından çok az e, Avrupalı aydın ve matematikçi haberdardı. Onu da bunu dokuzuncu yüzyılda Arap matematikçisi ve astronomi olan Harazmi'nin eserlerinin çevirilerinden öğrenmişlerdi. Daha önce sıfır rakamından haberi olmayan Avrupalı matematikçiler Liber Abaci'nin daha ilk satırlarında sıfır rakamının varlığını öğrenirler.
Kitabın e, gelişiminde dokuz Hint rakamı olarak adlandırdığı dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir e, vardır. dokuz rakam ve sıfır ile herhangi e, bir sayının yazılabileceğini söyler. Kitabın ilk yedi bölümünde Hint-Arap sayılarının gösterimi ele alınır ve rakamların basamak değerleri ile sayı değerleri arasındaki ilişki açıklanmaktadır. Aritmetik işlemlerde bu rakamları nasıl kullanılacağı izah edilir. Fibonacci bin iki yüz iki yılı basımlı Liber Abaci'sinde günümüz ilkokul seviyesinde matematik işlemlerini sayıların e, basamak ve sayı değerleri arasındaki ilişkilerini birçok örneklerle açıklamaya çalışmıştır. Daha sonra bu teknikleri kar zarar hesaplamaları, para bozma, takas, ortaklık, faiz hesapları, ağırlık ve ölçülerin çevrilmesi gibi pratik ticari problemlerde uygulamıştır. Liber Abaci'nin büyük bölümü oran orantı, karekök bulma ve sayıların özellikleri gibi matematiksel problemler üzerinedir. Son bölümünde ise fazla olmamakla birlikte geometri ve cebir anlatılmaktadır. Daha sonraları bin iki yüz yirmilerde tümüyle geometri üzerine bir kitap olan Practica Geometria, yani e, geometri uygulamalarını yazmıştır. Bu çalışmalarının büyük sansasyon ve takdir toplaması sebebiyle bilim adamlarını korumasıyla ün sayan, ün salan Kutsal e, Roma Germen İmparatoru ikinci Frederick'in e, dikkatini çeker. bin iki yüz yirmide imparatorun huzuruna matematik bilgisinin sınanması amacıyla davet edilir ve imparatorun mahiyetindeki bilim adamları tarafından sınava tabi tutulur. Kullandığı matematiksel teknikler ve hesaplamalarındaki farklılıklar, problemlere getirdiği çözümler, matematiksel açıdan Avrupalılarca çağa göre dahiyanece çözümler olarak nitelendirilmiştir. Birkaç yıl boyunca imparator ve onun bilim adamları ile mektuplaşarak matematik çalışmalarına devam eder. Birkaç matematik kitabı yazar ve Avrupa matematik gelişimine büyük katkıda bulunur. Fibonacci dizisi olarak anılacak şu sorunun cevabı matematik tarihinde yeni açılımlara sebep vermiştir. Soru: Adamın biri her tarafı duvarlarla çevrili bir yere bir çift tavşan koymuş. Eğer bir çift tavşan her ay yeni bir çift tavşan doğurursa ve doğan her yeni bir çift bir ay sonunda doğurgan duruma gelirse bir yıl sonra kaç tavşan olur? Bu sorunun cevabıyla elde elde ettiği sayı dizisi E, rakamları arasındaki oran e, denkleştirerek altın oran e, elde edilmiştir. Nedir altın oran? Bu dizi o kadar basittir ve cezbedici özellikler taşır ki insanların matematiğe olan hayranlığının artmasına ve birçok yeni matematik meraklısına kapı açmaya vesile olmuştur. Sayı dizisine bakıldığında anlaşılması ve hesaplanması son derece kolaydır. Her yeni sayı kendinden önceki iki sayının toplamından oluşmaktadır. bir artı bir eşittir iki, iki, bir artı iki eşittir üç, iki artı üç eşittir beş, üç artı beş eşittir sekiz, beş artı sekiz eşittir on üç gibi. Eğer işlem sabırla devam ettirilirse çok büyük rakamlara ulaşılır ve rakamlar arasındaki sabit oran sıfır virgül altı yüz on sekiz sıfır otuz dört nokta nokta kısaca sıfır virgül altı yüz on sekizdir. Şimdi bunu hayattaki kullanım alanlarına göre örneklendirmeye çalışayım. Özel bir dikdörtgen ele alalım. Nedir bu dikdörtgenin özelliği? Şöyle ki İskenderiyeli Öklit ortaya bir problem atar. Öyle bir dikdörtgen olsun ki der, bundan bir kare çıkarıldığında geriye kalan küçük dikdörtgenin uzun kenarı ile kısa kenarının birbirine oranı büyük dikdörtgenin kenarlarının oranlarına eşit olsun. Problem çözüldüğünde ortaya çıkan oran sıfır virgül altı yüz on sekizdir. Yani altın orandır. Dikdörtgene de altın dikdörtgen denmektedir. Altın oran matematik dilinde bir geniş sıfır ve bu sıfırın dikini ortadan kesen Roma rakamlarından biri birleşim şekliyle sembol edilir. Bu rasyonel bir sayı değildir. İrasyonel bir sayıdır. Eski çağlarda Arap ve Türk matematikçilerin bu tarz hesaplamalarla oran sabiti olan sayı kullandıklarını ve buna kutsal oran adını verdiklerini biliyoruz. Mısır piramitlerinde, Orta Asya'daki beyaz piramitte, Orta Asya e, Türk taş kalıntılarında kullanıldığı gibi. Öklit'in ortaya çıkarttığı altın dikdörtgen göze en estetik ve hoş gelen geometrik dikdörtgendir. Somut olarak matematiksel açıklaması haricinde neden bu dikdörtgenin insan beyni tarafından en beğenilen ve seçilen dikdörtgen olduğu açıklanamamıştır. Öyle ki bu dikdörtgen estetik olarak öyle kabul görür ki kitapların şekilleri, kartpostalların boyutları, kullandığımız bavulların boyutları, gazetelerin boyutları, uluslararası kullanılan bayrakların boyutları, e, İsviçre ve Vatikan bayrağı hariç onlar kare şeklinde e, bayrak kullanırlar.
Ressamların kullandığı tuvallerin boyutları hep bu oran sabiti mevcut dikdörtgenler esas alınarak yapılmaktadır. Başka oranlarda kullanılan dikdörtgenler göze ya kalın ya ince, yani orantısız gelir. on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyıllarda altın oran sabiti esas alınarak estetik görsellerin tespitini içeren binlerce deney ve gözlem yapılmış ve sonuçta estetik olarak en iyi görsel e, kabul edilen eserlerin ayrıntılı ölçüm oranlarının hep sıfır virgül altı yüz on sekiz yani altın oran olduğu çıkmıştır. İnsanlar arasında bile yakışıklı erkek ya da güzel kadın olarak algılanan e, deneklerin vücut uzuvlarının ve yüzlerindeki kaş, göz, dudak, kulak, burun, ağız orantılarının altın oran sabitine e, denk gelenler arasından bilinçsizce seçilmesi enteresandır. En bilinen mimari eserlerde de aynı oran sıfır virgül altı yüz on sekiz sayısı çokça kullanılmış ve eserin estetik değerini mükemmelliyet skalasında yer almasını sağlamıştır. Mimar Sinan'ın da altın oran sabitini eserlerinde kullandığını biliyoruz. Hatta bu oran matematik ehli ilim adamlarınca koordinatsal olarak dünyamızdaki e, manevi çekim etkisi en yüksek yer olan Mekke için bile geçerlidir denmektedir. Dünyamız tam bir yuvarlak olmadığı için matematiksel hesaplamalar yapıldığında enlem ve boylam ölçümleri e, hesaplanarak en doğru koordinatsal dünya merkezi Mekke'de Kabe olarak çıkmıştır. Bu da sıfır virgül altı yüz on sekiz e, koordinatsalına altın orana denk gelmektedir. Doğada da yaratılış icabı birçok bitkinin, çiçeğin, kozalağın, salyangozun, hayvanın görsel olarak uyum ve estetik arızadan ne varsa altın oran sabitinin mevcudiyeti bilim adamlarınca resmen kabul edilmektedir. Günümüzde bu altın oran kavramının estetik mükemmelliyeti o kadar geçerlidir ki mimarlar, estetik cerrahlar, ressamlar, designerlar, grafikerler, aklınıza gelebilecek tüm görsel meslek branşlarında işinin ehli olmak isteyenler bu konuda matematikçilerden ders almaktadırlar. Bu da akıl sahibi her insanın göz ardı etmemesi gereken bilinçli bir gelişim halidir. Matematikte mucize aramak yerine bilinmeyeni çözmeye çalışıp insanlık tarihini eser olarak, ürün olarak, kolaylıklar olarak sunmak, hal ile harş olmanın en güzel örneğidir.